Milli görüş sayesinde 40 yıldan beri Türkiye'miz adım adım aslına dönüyor. Asıl etkin güç Saadet Partisi'dir. Zahirlere bakmayın. Diğer yandan Saadet Partisi bugünkü yöneticilerin jandarmasıdır. Eğer Saadet Partisi olmasa çok daha ölçüsüz hareketlerle demin söylediğim ekonomik yıkımı, milli ve manevi değer tahribatı, dış politika faciasını yürütecekler. Saadet Partisi jandarmalık yaptığı için, ondan korktukları için bu yıkımı daha şiddetle yapamıyorlar. Zamana yaymaya mecbur kalıyorlar. Saadet Partisi Hayımnam'ın planının kalkanıdır. Bu gerçekleri millete kim anlatacak? Milleti kim uyandıracak? Milleti kim kurtaracak? Şimdi bak, önümüzde mahalli seçimlere gidiyoruz. Bu mahalli seçimlere giderken Saadet Partisi'nin mahalli seçimlerde, mahalli yönetimlerdeki büyük devrimlerini millete kim anlatacak? Size sadece bir tek vaka söylemek isterim. Bildiğiniz gibi bütün büyük şehirler, işte İstanbul'umuz, en büyük hizmetleri milli görüş döneminde yapılmıştır. İşte Konya'mız, baştan sona kadar milyonluk bir büyük şehir olarak bambaşka bir Konya, yemyeşil bir Konya ortaya konmuştur. Arkadan gelen yeni arkadaş bir şey yapamadığı gibi eski bulvarlara palmiye dikmiş, o palmiyeler de kurumuştur. Saadet Partisi nerede? Milli görüş nerede? Diğer yanlış görüşler nerede? Bu sebeplerden dolayıdır ki milletimize anlatılacak çok önemli gerçekler var. Bunları kim anlatacak? TV5, TV5, TV5. Onun için TV5'in kıymetini bilelim. TV5'in milletimize yapmış olduğu büyük hizmetleri tanıyalım. Şimdi önümüzdeki belediyecilik seçiminde artık efendim Saadet Partisi iktidara gelir mi gelmez mi bundan şüphelendiğimiz için Halk Partisi gelmesin AKP'ye verdik. Oyunu sökmez ha. Çünkü mahalli seçimlerde baraj yok. Bana bak sakallı Hüsnü, kasketli Ali, Ampul Hasan. Geçen sefer bunları söylediniz ve gittiniz Türkiye'yi tekrar ırkçı emperyalizmin eline teslim ettiniz. Şimdi bu söylediğiniz bahaneler ortadan kalkmıştır. Bu gerçekleri millete anlatın, milleti Saadet Partisi'ne toplayın, kendinizi ve bütün milletin kurtuluşuna hizmet edin. Ne anlatmak istiyorum muhterem kardeşlerim? Milletimize anlatılacak çok mühim, önemli hususlar vardır. 75 milyon insan bu gerçekleri bilmek mecburiyetindeyiz. Bu gerçekleri kim anlatacak? Gördüğünüz gibi Türkiye'de birçok televizyon kanalları var. Ama bunlar iki gruba ayrılıyorsa TV5'in dışındakiler. Bir kısmı doğrudan doğruya batılı açıkça destekleyenler.
Ahlak tahribatı yapanlar. Diğer bir kısmı ise haktan gözükmek suretiyle batılı destekleyenler. İkisi de aynı kapıya çıkar, İkisi de sonunda milli menfaatlerimize aykırıdır. Millete hizmet etmek değil, milleti tahrip etmekten başka bir mana taşımaz. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Benzetmekte de hata olmaz derler. Teşbihte hata olmaz derler. Bu sebepten dolayı bir benzetme yapmak istiyorum size. TV5 nedir biliyor musunuz? Bütün batıla hizmet edenler karşısında tıpkı Hazreti Hamza radıyallahu anh Efendimiz gibi tek başına bütün bir orduyu geriye püskürten şekilde cihad eden ülkenin en kıymetli varlığıdır. Bu sözümü unutmayın. Nasıl Milli Gazete Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'e benzer şekilde tek başına bütün bir batılı püskürten, bir orduyu püskürten bir hizmet yapıyorsa, TV5 de aynı şekilde hakkın hakimiyeti için tek başına bütün hepsinin karşısına çıkmış, hakkı savunuyor, yoluna bağlı, sapasağlam, millete en büyük hizmeti yapıyor. Bu gerçekleri bilelim. Bu gecenin manasını anlayalım. Nerede bulunuyoruz, niçin bulunuyoruz, bunu idrak edelim. Sizlere bu hususları hatırlatmış olmayı bir vazife saydım ve böyle muhteşem bir geceyi tertip etmiş olduğu için TV5 yöneticilerine tebrik ediyorum. Bu akşamki toplantıda iştirak eden siz sadık, şuurlu kardeşlerim olarak hepinizi bir kere daha alnınızdan öpüp bağrıma basıyorum. Ülkemizin en kıymetli evlatları olarak sizleri yürekten kutluyorum ve bu TV5 gecesinin Türkiye'mizin kurtuluşuna vesile olmasını, gelecek yıl yapılacak olan TV5 gecesinde kurtulmuş olarak bu geceyi kutlamamızın nasip olmasını Cenab-ı Allah'tan dileyerek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.